Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tu'assir. Rabbim günümüzü, cumamızı, vaktimizi bereketli kılsın. Bizi katında salih kulları arasına alsın. Amellerimizin en güzeli, en iyisi, en takvalısıyla eşdeğer tutup öyle ecirlendirsin inşallah. Evet, Kur'an-ı Kerim merkezli okumalarımıza yöneldiğimiz zaman, öyle bir ihtiyaç hissettiğimiz zaman günümüz dünyasında, modern zamanda işlenen kavramlarla Kur'an'ı kavramlar ya da aynı kavramların Kur'an'da geçtiği anlamıyla bugün bizim tatbik ettiğimiz anlamı arasında çoğu zaman bir şey görüyoruz, fark görüyoruz. Kur'an kavramlarının ya da herhangi bir konunun Kur'an'da bize aksettirilen anlamı tarihsel süreç içerisinde zaman zaman değişik sebeplerle, kimisi mezhepsel, kimisi çıkarsal, kimisi kendi bulunduğu konumu, durumu meşru görme adına anlamından birçok mevzunun uzaklaştırıldığını, içinin boşaltıldığını, yani neredeyse ahiretimize müsbet, olumlu hiçbir katkı yapamayacak kıvama geldiğini görüyoruz. Namaz, oruç, hac, takva, ticaret, dua gibi birçok Kur'an'ın çok önemli yerinde duran meseleler günümüzde içi boşaltılmış, anlamından çıkartılmış ve insanın da hayatına çok da fazla etki edemeyecek hale gelmiş olduğunu maalesef görüyoruz. Burada her zamanki gibi şu sonuç ortaya çıkıyor. Ne olursa olsun mutlaka her şeyi Kur'an ve sünnet üzerine bina etmeye veyahut oradan referans almaya çalışmak zorundayız. Kur'an'da o konu nasıl işlenmiş, o konu üzerinde Rabbimiz bizlere ne emretmiş, bizden istediği nedir? Bugün biz o konunun içini nasıl dolduruyoruz? Aradaki farka bakmak lazım. Bu fark ne kadar azalırsa, yani günümüzde Herhangi bir meselede algıladığımız genel kanaat Kur'an'a ne kadar yakın olursa, birebir %100 motomot aynı olmayabilir ama ne kadar yakın olursa bizim Allah'ın murad ettiği o salih kul kimliğine bürünmemiz de o kadar kolay olur. Yani meseleleri her daim bir bu konuda Rabbimiz ne buyuruyor sorusuna cevap arayacak bir kıvama getiriyor olmamız lazım. Bunun için de mutlaka Kur'an merkezli olmamız lazım. İki, bu konuda Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı nasıl? Bu konu Resulullah'ın hayatında nereyi doldurmuş? Resulullah'ın bu konuya vermiş olduğu önemin mahiyeti ne? Bir sıralama yapılmışsa bu konuda, çünkü hani biz de sünneti de kendi içerisinde bağlayıcılık açısından da sıralandırırız ya. Yani sizi bağlayıcılık açısından yaptığınızda hayır olan işler vardır, o da sünnettir. Terk ettiğiniz şeyler vardır, o da sünnettir. Yapmazsanız vebala gireceğiniz işler vardır, o da sünnettir. Yani bunların hepsi kendi içerisinde bir disiplin gerektiren ve örnekliğini de Resulullah'ın hayatından almakla ancak işin içerisinden çıkabileceğimiz meseleler. Yani bu anlamda temel konularda özellikle Rabbimizin muradını algılamamız ancak meseleyi Kur'an'a götürmekle veyahut o konuda Kur'an'ın bize ne emrettiğini öğrenmekle mümkün olur. Onun dışındakiler ancak anlatıcıların, hocaların, vaaz edicilerin, düşünce insanlarının, felsefecilerin kendi kanaatlerinden öteye gitmez. Bir şeyi okursunuz, o konu hakkında bir fikriniz olur, bir mütalaanız olur. Ama o en fazla sizin düşünce, duygu dünyanız kadar zengindir. Kişinin duygu dünyası, düşünce dünyası fıkhi açıdan ne kadar derin olabilir ki? Ne kadar geniş olursa olsun. Sonuçta beşerdir. Herkes hata yapabilir. Ama biz onu genelde insanlar üzerinden, anlatıcılar üzerinden okumaya çalıştığımız için de bazen <clears throat> öyle bir hataya düşmüş oluyoruz. Ben bugün vakit kalırsa biraz teberri etme, yani uzaklaşma, ayrılma meselesi üzerine birkaç kelam etmek istedim. Kur'an'da bahsettiğimiz anlamda bize sık sık anlatılan hicret kavramı var. Hicret kavramı bugün İslam dünyasında günümüz düşünce sistematiği içerisinde nerede duruyor? Hicret denildiği zaman Allah Resulü'nün Mekke'den Medine'ye taşınması olarak. Bu da hicretin bir boyutu elbette. Yani Resulullah'ın Risaletin 13. senesinde yaşadığı problemler, orada artık dinin yaşanmaması, yaşanılamayacak hale gelmesi, can ve mal güvenliğinin artık endişe verecek boyutta olması, Mekkeli müşriklerin Allah Resulüne ve ona iman etmiş Müslümanlara olan tavırlarının boykot seviyesi, işkence seviyesinin de artık ötesine geçti malum. Sonra ilahi bir emirle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye göç etti. Terk etti orayı. Hicret olarak bizim gördüğümüz, yani düşünce dünyamızda hicretin karşılığı bu. Bu karşılık vakanın başlangıcı aslında. Halbuki Kur'an ve sünnet merkezli baktığımızda rucz etme, yani uzaklaşma, ayrılma, bir şeyden, Allah'ın razı olmayacağı bir şeyden tamamen ayrışma aslında hicretin kendisi. Birinci hicret, kulu Allah'ın razı olmayacağı bir hayattan uzaklaşmayla başlıyor. Resulullah'ın müminlerle birlikte yapmış olduğu ikinci hicret, birinci hicreti gerçekleştiren insanlar arasında yapılan bir şey. Çünkü aynı zamanda onu gerçekleştirmemek, iman edip etmemekle de eşdeğer oluyor bir yerden sonra. Yani orayı terk etmemek. Fiziki olarak orayı terk etmemek. Yani dinin aslının yaşanamayacağı bir yerde durmamak öyle bir zaman geliyor ki vebal. İmanla küfür arasında bir yer gibi hal alıyor orada. Mekke ile Medine arası aşağı yukarı 400 küsür kilometre. Yani o dönemin koşullarına göre baktığımızda, Risalet tarihine de baktığımızda aşağı yukarı aynı şeyi görüyoruz. Yaklaşık olarak 15-20 gün süren bir yolculuk. Zaten 1800'lü yılların sonlarına doğru buharlı makinelerin icat edildiğine zamana kadar dünyada insanlığın aldığı mesafe günde 30 kilometre.
Karada, denizde fark etmez. İnsanın gidebildiği mesafe ortalama günde 30 kilometre. En fazla. Ama hayvanlarla, develerle, atlarla, işte lastikle, tekerlekli araçlarla vesaire. Onlarda süre motor yok. Hayvanlar çekiyor. 30 kilometre. Yani 20 güne yakın bir yolculuk var aşağı yukarı. Mekke'nin Suud ikliminin de şeyini düşünürsek ne kadar çetin bir yolculuk. Ama o çetin yolculuğa götüren süreç aslında müminleri esasen sahip oldukları, muhafaza ettikleri şeyden, bir de altını çizerek söyleyeyim, muhafaza ettikleri şeyden hicret etmeleriyle başladı. Resulullah'tan önce Mekke'yi terk eden, sayısı da 300 küsür civarında olan insanların, yani sahabenin hikayelerine baktığımızda hepsi aslında o dönemin klasik muhafazakar insanlar. Mekke döneminin var olan siyasi, ekonomik, dini anlayışı neyse değişik sebeplerle onu muhafaza etmeye çalışan insanlar. Muhafazakarlık biraz da böyle bir şeydir. Adı üzerinde muhafazakar, yani muhafaza eden, muhafaza ettiği müddetçe kar elde eden insan. Neyi muhafaza ettiğinin çok fazla bir önemi yok. Bizim coğrafyamızda, bizim toplumda muhafazakarlık biraz daha İslami yanı olan, İslami değerlere sahip olan ama tevhidi bilinci olsun olmasın bütün insanların girmiş olduğu bir kimlik gibi gösteriliyor. Ama aslında komünistler de birer muhafazakardır, laikler de muhafazakardır, Marksistler de muhafazakardır. Herkes sahip olduğu düşünceyi, duyguyu muhafaza etme adına bir şeyler yapmaya çalışır. Bu anlamda muhafazakarlıkla muhacirlik arasında sıkışmış bir yerde günümüz insanı. Muhafaza ettiği şeyden razı değil. Yani razı değil muhafaza ettiği şeyden. Çıkın sokağa. Yani hani bu seçim zamanı çok fazla sokak röportajları falan yapılıyor ya. Siz de yapın. Yani hani A parti mi B parti mi değil de var olan mevcut düzenden razı mısınız? Değiliz. Peki bunun yerine razı değilsen demek ki bu sana oluşturulan bu kimlikten rahatsızsın. Fıtratınla ilişkili değil. Ama muhacir de olmak istemiyorsun. Muhacir de olamıyorsun.
Yani bazen siyer tarihini okuduğumuzda Resulullah'la birlikte hicret edenlerin, sahabenin hikayesine baktığımızda bir an insan diyor ki ya acaba bu hani bu siyeri yazanlar hani biraz duygu yüklü yazdılar da abarttılar mı falan zannediyorsun. O geliyor, o duygu geliyor insanın içerisine. Halbuki biz biliyoruz o insanların Allah'a ve Resulüne iman etmede ne kadar büyük bedeller ödediğini. Yani düşünsenize yani terk edeceksiniz her şeyi. Ananızı, babanızı, kardeşlerinizi, kim varsa, malınızı, mülkünüzü, tarlanızı, bağınızı, bahçenizi, kesada uğramaktan korktuğunuz ticaretinizi, yani ilgili ayetin bütün hususları ashabın üzerinde mevcut. Her şey var. Altın var, gümüş var, ne istiyorsan var. Mekke'nin sayılı insanlardan. Ama orada o kimliği ortaya koymanın bir ölçüsü var. O günün ölçü oradan uzaklaşmak. Orada kalarak kimliği ayakta tutacak pozisyonu yok. Orada kalarak mümince, muvahhidce yaşama gibi bir imkanı yok. Olsaydı zaten Resulullah yaşardı. Zaten Resulullah göndermezdi. Yok. Yani iman ettim demenin öyle bir an geliyor ki karşılığı neyin varsa bırakıp ceketini alıp çıkma. Bunu yapan sahabeler var. Aralarında öyleleri var ki Resulullah Medine Camisi'nde bir köşede işte mescidin böyle, mescid düşünün, bir köşede fukara yırtık pırtık elbiselerle oturmuş öyle duran ashab var. Peygamberin kendisi ağlıyor, dayanamıyor yani. Biliyor ne büyük bedeller ödediğini oraya bırakarak gelmekle. Çünkü hicret etmek her şeyden önce hüccetle, bakın hep aynı kökten geliyor. Hüccetle karşılaştığın anda var olanı terk etmek ve bu her insanda ayrı bir bedel ödetir her insana. Herkese ufkuna göre, pozisyonuna göre, yani Musab'ın ödediği bedel başka bir bedeldir. İşte Bilal-i Habeş'in ödediği bedel başka bir bedeldir. Ama Allah Azze ve Celle de zaten hani siz iman ettim demekle imtihan olunmadan kurtuluşa eremeyeceğimizi söylüyor değil mi? Bence bugün 80 küsür milyon nüfus bilgiye, Kur'an'a, vahye, sünnete her zamankinden çok daha hızlı erişebilecek ortamlar var iken Buna rağmen akidevi farklılıkları ne kadar olursa olsun, ne kadar farklı olursa olsun, buna rağmen toplulukların o şeyde ayet-i kerimede geçtiği o fake fake Allah'ın dinine sarılamamasının altında yatan mutlaka çok sebep vardır ama herkes kendi penceresinden baktığında o sebepleri sıralandırabilir, çoğaltabilir. Ben biraz kötülüklerden tırnak içerisinde rücu edemediğimizi bağlıyorum. Yani hicret edemediğimize bağlıyorum. Bazen hiçbir mekan değişmeden dahi insan bulunduğu yerdeyken de hicret edebilir. Yani sende Allah'ın razı olmadığı bir şey var ve onu terk etmen lazım. Onu terk etmen lazım. Bugün toplum olarak biz aslında dediğim gibi muhafazakarlıkla muhacirlik arasında bir yere sıkışmışız ve karar veremiyoruz. Muhacir olsak Medine Camisi'nde belki sadakaya, zekata muhtaç hale geleceğiz. Öyle bir risk var. Zekat dağıtacak adam ararken zekat verecek, zekat alacak kıvama, duruma düşebilme ihtimali vardır her hicret adayı insan. Bakın Risalet tarihine, kırılma noktaları hep o öncü şahsiyetlerin, insanların, peygamberlerin hicret ettiği anda başlar. Bak Musa'nın hikayesine, Musa Aleyhisselam'ın hikayesine hicretle başlar. Terk edebilmeyle başlar. Belki burayı biraz daha gündem etme ve o nelerden ve nasıl hicret etmemiz gerekir hususunu biraz daha canlı tutmamız lazım. Öbür türlü var olan ve Allah'ın da razı olmadığı her türlü cahiliye sistemini, düzenini, cahiliye alışverişini, cahiliye yaşantısını, evliliğini, iş ilişkisini, aile ilişkisini, aklınıza ne geliyorsa, hayata dair ne varsa hepsini cahiliye unsurlarıyla birlikte karıştırılmış bir şekilde muhafaza etme zorunluluğumuz olacak. Öyle bir halet ruhiye içerisinde olacağız ki bu canımızı teslim edeceğimiz bir ruh hali değildir. Biz canımızı Rabbimize ancak bunlardan hicret etmiş bir şekilde, ayrılmış, uzaklaşmış, beri olmuş bir şekilde teslim edersek Allahu alem Allah'ın rızasına kavuşabiliriz. Rabbim bu anlamda Allah'ın bizden razı olmadığı ve üstümüzde bulunan her türlü Pislikleri, her türlü düşünce ve ameli şirk unsurlarından arınmayı, onlardan aslımıza ve fıtratımıza rücu etmeyi bizlere nasip etsin. Cumamız hayırla, bereketle olsun inşallah. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.